Nasıl öğrenmişler?
Otele polis gelmiş. Kimlik kontrolünden falan işte. Gelip bakıyorlar ya kimliklere falan. Bunlar da anında hemen polise yetiştiriyorlar ya.
Bunu hepimiz biliyoruz Kasım.
Ee? Ee?
E'si kaynana da hadise çıkarmış işte.
Kimlikleri vermekle hata ettik kardeş.
O zaman daha çok şüphe çekmez miydik kardeş?
Ya unuttuk mu unuttuk derdik. Bir gece idare ederdik.
Ha, B12 eksikliği diye. Ha?
Üçümüz birden mi B12 eksik?
İşler karışmış.
Hangi işler?
Bir saniye. Siz nasıl öğrendiniz?
Nehir söyledi.
Ne olmuş ya?
Ya kimlik kaydından araklanmışız. Polis de otele bildirmiş.
Ha. Kimlikleri vermemiz hataydı.
Ya bir dur sen de Allah aşkına ya.
Duruyorum ben zaten şu an Cihan.
Biz şey yapmasak mı? Düğüne yani.
Söz konusu bile olamaz. Arkadaşlar biz şu anda kimiz? Kız tarafı. Zaten topu topu 5 kişiyiz. Evet azız ama bizim de gururumuz, bir aile şerefimiz var. Aslan gibi düğünümüzü yapacağız. Kızımızı baş göz edeceğiz. Ayrıca hiçbirimizin geçmişi hiç kimseyi de ilgilendirmez.
Bravo.
İşte bu kadar.
Ben altıma imzamı atarım.
Nasıl olacak bu iş?
Ya otelin içinde ya da dışında.
Hangisinde işte ben de onu soruyorum ya.
Bakacağız. Hangisi müsaitse.